Ne biliyorsun şu mesela hiç gitmeden önce ne görmeyi umuyorsun mesela orada?
Abi sadece bana herkes dedi ki buraya gelirken herkes dedi ki bu Phi Phi Adası'na mutlaka git dedi.
Evet. Evet. Bir de Bonto değil mi?
Aynen bunları söylediler. Ben o şeyle gidiyorum.
Aynen. Yapmadan gitsen file bindim, aslana elledim filan hiç anlamı olmaz yani.
İnşallah umduğum gibi. Aynen bunu mutlaka git dedi. Ben kaç kişiyle konuştuysam ya.
Hadi ya.
Herkes bunu söylüyor. Yani demek ki tek gidilen nokta burası.
Arkadaşlar teknemize biniyoruz. Şimdi hareket edeceğiz. 3 tane 250'lik Honda'larla bir basıyorlar arkadaşlar. Farkı hissedeceksiniz. İçeride herkes hop oturup hop kalkıyor. Brother. Arkadaşlar Dubai'de arkadaşlarımız da oldu. Phuket'ten de arkadaşlarımız var. Gezmenin şu güzelliği var. Her ülkeden insanlarla tanışıyorsunuz. Biraz da peki girişken olmak lazım. Yani şuraya bakar mısınız ya? Eğer imkanınız varsa gelin bunları yapın arkadaşlar. Bu yolculuk yaklaşık yarım saat 45 dakika sürüyor. Hani kendinize güvenmezseniz gelmeyin ama hani birazcık cesaret etmenizi tavsiye ederim. Ölümcül bir tehlike yok. Ha, tabii ki midesi bulanlar olabilir. Yani şu anda bu teknede her yaştan insanlar var. Hepsinin şu anda sağlık durumu yerinde. Endişelenecek bir şey yok. Sadece birazcık şöyle gördüğünüz gibi yani tekne sallıyor. Şöyle söyleyeyim, insanlar bekliyorlar yani. Şöyle bir kuyruk var. Evet, kolay değil. Bakın şöyle göstereyim ben size. Bu kadar kuyruk. İnsanlar bu adaya geliyorlar, Maya Adası'na. Bence buraya bu kadar kişi aynı anda yığmamaları lazım. Özen gösteriyorlar ama yine de ya sırf şurada tur atıp geri gelmeniz zaten bir saat. Gördüğünüz gibi her ülkeden insanlar var.
Be on time, 12 o'clock at here.
Herkes, her rehber.
Maya Bay, just keep walk straight 1 minute.
Havadar bir yer, oksijeni bol bir yer. Hüseyin, burayla ilgili aklında kalan bir şeyler var mı? Buraya gelmek isteyenlere hani tavsiye edeceğin.
Yeni bir oluşum oluşmuş mercanlarla ilgili, balık türüyle ilgili yumurtalarını bırakıyorlarmış plaja. Plaja yakın bölgelere. O yüzden giriş tekrardan yasakladılar. Daha önce ben girdim, yüzdüm orada.
Aa, daha önce geldiğinde yüzmüşlüğün var mı kardeş?
Tabii. Var var.
Anladım. Ben de kumu,
Yaklaşık bir 6-7 sene önce yüzdüm orada.
biz de geçen belimize kadar girdik. Belimize girmeyi.
Değişik bir çiçek türü bunlar, buraya özgü.
Oraya.
Çok fazla isimlerini bilmiyorum.
Bakın işte yer burası. Burada bir drone'u kaldıracağız. Rehberler.
Bunlar daha sonra kırmızı çiçek açıyor. O gördüğün şeyler kırmızı çiçek oluyor Ercan. Aa, aynen.
Hangi tür çiçek?
Kırmızı gül, gül demeyeyim de değişik bir orkide şeklinde oluşan, değişik değişik beyaz olan. Bak görseli var burada.
Bu şekilde çiçek açıyormuş arkadaşlar.
Bu beyaz mesela, kırmızısı var. Geridekiler kırmızıydı, top şeklinde olanlar.
Sizi yüzmüş müydünüz burada? Bize şurada yüzeceğiz arkadaşlar. Bakın eskiden burada yüzmeye izin veriyorlardı. Fakat şurada izin artık vermiyorlar. Sadece beline kadar insanlar gelip fotoğraf çekiyorlar. Şimdi teknemizle tekrar bu adanın etrafında turlayıp şurada ileride teknenin olduğu yere gideceğiz. Orada su altında dalış yapacağız. Oranın su altı gerçekten çok güzel. Bakın. Burada köpek balıkları olduğundan bahsediyor. Biz giriyoruz yani, biz her türlü okyanusta, Atlantik olsun, her okyanusta bir girmişliğimiz var. Buraya kadar gelip de girmemezlik olmaz. Bakalım. Kardeşlerim fotoğraf çekiliyorlar aynı zamanda. Biz onları çekelim. Sorry. Bakın arkadaşlar, burada yüzmek kesinlikle yasak ve cezası var. Kurallara bir bakalım. Kurallarda çöp atmak, yüzmek, güneş kremi, yiyecek, çöpler, balıkları beslemek. Oo. Drone yasakmış. Drone yasak olmasaydı burada drone'u kaldıracaktım arkadaşlar.
Drone uçurmak yasak.
Evet, drone uçurmak yasakmış. Burada kaldırmayı düşünürdüm yani. Tekrar burada terliklerinizi çıkartıyorsunuz.
Terlik çıkarmak zorunda değilsin.
Aa, ben zorundayız diye biliyordum. Değil miymişiz? Tamam. Terlik çıkarmak zorunda değilmiş. Bakın. Burada insanlar adam bekliyorlar. Şurada fotoğraf çekilmek için buraya kadar gelmişken Maya Bay adanın ismi. Sorry. Burada drone uçurmayı hayal ediyordum, ne yalan söyleyeyim. Gerçekten güzel bir yer çünkü çok müsait. Burada insanlar fotoğraf çekiliyor. Hele özellikle bayanlar. Bayanlar çok seviyorlar. Bakın yani hani buraya kadar geldim bir fotoğraf çekilmeyeyim derler.
Evet.
Ama çekiliyorlar. Kardeş sana vereyim, bir de bir kardeşini şöyle çek bakalım şurada. Arkadaşlar hani bakın. Yani burada eskiden yüzülüyormuş. Hüseyin kardeşlerim yüzmüş. Geçen sene biz geldiğimizde yüzemedik açıkçası. Fakat belimize kadar girmeye izin veriyorlar. Gel istersen Hüseyin kardeşim bir belimize kadar en azından girelim. Buraya kadar.
Ayaklarını sokabiliyorsun.
Aa.
Tabii bir adım iki adım. Fazla gidemiyorsun.
En azından buraya kadar geldik. Yüzmedik demeyelim.
Yeter. Maya Bay'da ayağımızı denize sokmadık demeyelim arkadaşlar. Güzel bir yer. Denizi de çok güzel. Ama dediğim gibi biz şimdi tura yapıp arkadan dolanıp şu teknenin olduğu yerde dalacağız. Orada size su altı görüntülerini de paylaşacağım. Bizleri takip etmeye devam edin. Sizler için dünyanın her yerine gideceğiz arkadaşlar. Bir de çok güzel bir rehberimiz var. Sağ olsun Hüseyin kardeşim daha önce birçok ülkeye gittiği için bize her yeri anlatıyor. Teşekkür ediyorum sağ olsun.
And only them allowed to get
Burayla ilgili
Çünkü Vikingler buraya hiçbir zaman uğramamış.
inside for this one. Everyone, another name of Viking Cave is Bird Nest Cave. Now, Bird Nest Cave because too many Martin. You know Martin. His bird name Martin. Only Martin bird, they make the bird nest by Sliawa.
buranın daha önce Vikinglerin yaşadığı bir efsane var. Gerçi Vikinglerde biri olup olmadığı da belli değil.
About few months per year, when the bird nest season after the baby of the bird gone. Now the man from the mainland, they get inside. They said that if you drink bird nest every day, we make you more stronger.
Kaplumbağa tarzı bir hayvan yaşadığı için şu anda içeri gezdirtiyor. İzin vermiyorlar.
Now look younger than you. I don't know. I never drink. Yeah. You can make a photo only now because nothing to do right here.
Buraya içeri girme izin vermiyorlar. Sadece uzaktan fotoğraf çekme izin veriyorlar arkadaşlar.
Next island we take 10 minutes from here.
Vikinglerin kaldığı yeri bulduk arkadaşlar. Burada yaşamışlar. Şöyle söyleyeyim, Maymunlar Adası'na geldik. Burada insanlar maymunları besliyorlar, besliyorlar. Ama şöyle söyleyeyim, tehlikesi var. Çünkü 2 sene önce bizim arkadaşları ısırdı. Çok yaklaşmayalım, rahatsız etmeyelim hayvanı. Yes. Burada sağ olsunlar yemek veriyorlar ki gitmesinler diye. Where are you from? Türkiye mi? Adamsın ya. What's your name? Ya İsmail. Poyraz ya, artık İngilizce konuşuyoruz. Nasıl geçiyor tatiliniz arkadaşlar?
İngilizce mi?
Yok, Türkçe konuşun ya, sıkıntı yok. Ya tavsiye eder misiniz? Genç olarak mı gel? Oo. Abi dördüncü var mı? Ha, dördüncü var mı? Dördüncü nerede?
Karpuz almaya çalışıyor maymunları.
Hadi bakalım. Karpuz almaya çalışıyor. Ne kadar güzel yani, genç, kaç yaşındasınız?
21.
Maşallah.
Hepimiz 21.
Ne iş yapıyorsunuz?
Abi son sene üniversite okuyoruz.
Helal olsun ya. İyi yani, imkanlarınız iyi o zaman yani. Aa, helal olsun. Biz 40'lı yaşlarda geldik. Çok mutlu oldum siz tanımıza. Görüşürüz. Allah'a emanet olun kardeşlerim. İyi tatiller. Bakın arkadaşlar, gençler gelmiş, ne güzel. Maymun bize doğru geliyor ama dikkatli olmanıza fayda var. Çünkü her zaman her şeyi yapabilir. Gel. Sevmeye sakın kalkmayın. Korkutmayalım.
Turistler burada yanlarında onun olabileceği karelerde fotoğraf çekmeye çalışıyorlar. Yani ooo, professional. Bakayım. Bakın vallahi ne atıyorsun kardeş? Bakın maymun havada. Ama dur. Brother. Aa! Arkadaşlar kameraya saldırdı, aman ha. Şşt. Biliyorum kardeş, kamerayı alıp bırakır mıyım ben? Şşt. <laughs> Oo, yıkayarak yedi ha. Gördünüz mü? Yok aynen. Oo kardeş. Paket aldı. Oha. Bak karpuzu bile yıkıyor arkadaşlar. Bak bak bak. Ya çok güzel. Bak. Bak Ercan'ım. Bak bana. Oo. Korkma yavrum. Şşt, şşt, aa. Ne oldu arkadaşlar? Hani erkektiniz? Aa, öyle değil işte. Erkeklik bir yere kadar arkadaşlar. Değişik bir şeyler geliyor. Aa, bir paket bak Ercan'ım bak. Önce yıkadı. Bakın. Yıkamadan yemiyorlar arkadaşlar. Aha. Elden veren var. Bakın elden veren var. Brother, be careful. Very dangerous.
Crisp up there. There's some crisp somewhere. Oh, why did I do that?
Bu arkadaş bayağı cesur çıktı arkadaşlar. Vallahi helal olsun. Şimdi arkadaşlar Maymun Adası'ndan ayrıldık. Şu anda dalış yapacağımız koya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bence turun en güzel anlarından biri olacak. Phi Phi Leh adasındaydık. Phi Phi Don adasına geçtik. Biraz önce yemek yedik. Burada da yüzebilirdik ama biz biraz oyalandık. Hiç yüzmeden teknemize bindik. Şimdi dalış yapacağımız yere doğru gidiyoruz. Köpek balıklarının olduğu yerde yüzeceğiz arkadaşlar. Yavru köpek balıkları. Herkese şnorkel dağıtıyorlar. Benim var.
Tabii. Sen hani o akvaryum balıkları var ya, halt etmişler böyle koyların içerisinde. O kadar diyorum. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi evet mercanların olduğu yere geldik.
Yeah. Yam.
Yeah. How much meters this area? Four. Her türlü atlarım. Okey. Bakın arkadaşlar geldiniz. Brother, can I take one minute? Ver kardeşim. Benim taretleri versene Ercan'ım.
แม่งไม่ทำแล้วเสยจะเครียด เฮ้ยรูปบ่าวนั้นหล่อจังเลยอะ
Arkadaşlar bakın şu anda neredeyiz? One minute. Şu anda mercanlardayız. Yani Phuket'in Phi Phi Adası'nın Dan kısmındayız. İki tane kısmı. Şimdi burada da alacağız. Su altında göstereceğim size. Geçen sene de burada dalmıştık. Bu sene de gelmek nasip oldu. Şimdi çekiyoruz. Ha, onu kaldır bari yüze çıksın. Kardeşim.
Evet kardeşim.
Bak daha ne yapayım seni ya.
Daha ne yapayım?
Şimdi de suda çekiyorum kardeşimi.
Yürü be.
Hüseyin, bu adanın ismi ne kardeşim?
Valla bu adanın ismi Kohnak mıydı? Kohinak Island.
Su altında bir dalış yapacağız arkadaşlar. Buranın şurada da daha önce geçen sene yüzmüştüm ama denizi o kadar güzel değil. Fakat gelin bu tarafta mercanlar var arkadaşlar. Size Phuket'in su üstü, su altı, havadan, gece hayatı hepsini yayınlamaya çalışacağız. Gece hayatını çok yayınlamayı düşünmüyorum açıkçası. Çünkü zaten birçok kişi burada gelip gece hayatını paylaştı. Biz onun dışındakileri paylaşmaya çalışacağız. Yoksa iddialıyım yani, bizden iyi gece hayatını burada yaşayan da yoktur. Bu kadar da söyleyeyim size yani. Bizden iyi burada gece hayatını yaşamış biri olabilir mi kardeşe?
He?
Bizden iyi burada gece hayatını yaşamış biri olabilir mi?
Yok abi, mümkün değil.
Mümkün değil. Ama biz yayınlamayacağız. Aynen. Yayınlamamamızın nedeni de sakın herkesin aklına şey gelmesin, hani farklı bir amaç. Yani biz istemiyoruz arkadaşlar. Biz gece hayatıyla anılmak istemiyoruz değil mi? Şimdi arkadaşlar genelde burada yüzüyorlar. Ama yani şöyle söyleyeyim. Denizin bir farkı yok. Hani orada inşallah sizin için geçer. Orada da balıklar var. Fakat ben şu anda sizler için yani biraz mercanlar var, deniz kestanesi var, biraz tehlikeli. O yüzden burayı genelde çok fazla kişi bilmiyor ve tercih etmiyor. Ama benim gibi su sporlarını seven, tabiatı seven, kendine güveniyorsanız burada yüzmenizi tavsiye ederim. Ha, burada gerçekten dikkatli olmanız lazım. Mümkünse deniz ayakkabısı olması lazım. Deniz ayakkabısı yoksa da yani yavaş gitmeniz lazım çünkü burada değişik canlılar var. Kene gibi demeyeyim de. Aa, bunlar şey, balıklar yapışıyorlar fena. Balık kenesi gibi arkadaşlar. Yani biraz dikkatli olmakta fayda var. Burası bayağı bir tehlikeli.
Bakın arkadaşlar, adanın şöyle söyleyeyim, bu da arka tarafı. Buradan da güzel fotoğraflar çekmek için geliyorlar gün batımı. Biz size hem denizin içinden hem üstünden hem arkasından dağların tepeden videolar yollamaya çalışıyoruz. İnşallah beğenirsiniz. Evet arkadaşlar. Arkada da güzel bir gün batımı var. Şu anda güneş bulutların arkasında ama güzel bir görüntü var.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.